Drag Race Günlükleri podcast'imize hoş geldiniz. Bu podcast'te hepimizin çok sevdiği RuPaul's Drag Race'i en baştan itibaren bölüm bölüm, sezon sezon konuşuyoruz. Ben Jewels'ın mavi lensleri.
<laughs> Ben de Lexi'nin oradan oraya savrulan elleri.
<laughs> 17. sezon 12. bölüm ile karşınızdayız efendim ve artık sona doğru yaklaşıyoruz. Hiç korktuğumuz olmadı neyse ki, baştan spoiler'ı verelim. Öyle bir double, her iki kişinin de kalmaları bilmem neler falan filan olmadı. Son 5'e girdik.
Oldu ya.
Bu bölümde olmadı ama.
Yani öncesindeki kere oldu zaten.
Ama Bodankadank yüzünden oldu.
Bodanko'dan. Aynı şey.
Ben ona ek daha yaparlar diye bekliyordum açıkçası. Çünkü o potansiyel var yani. Hala sezon 14'ün galiba <laughs> korkusunu yaşıyorum üzerimde. Hala o korku var. Aman uzayacak sezon diye ama böyle bir şey olmadı. Son 5'teyiz şu anda. Ama biz adet olduğu üzere bir geçen bölümü hatırlayalım.
Hı hı.
Neler oldu neler?
Geçen bölüm oyunculuk izlemiştik. Ross Mathews temalı. Haftanın birincisi Onya olmuştu. Son ikiye kalan Lydia ve Lana'ydı ve Lydia'ya veda etmiştik.
Ve tabii ki Ross Mathews'un muhteşem yönetmenliği eşliğinde bunu söylemeyi herhalde sona bıraktın değil mi?
Ay. Temalı dedim.
<laughs>
Yani işte ona çok fazla kredi vermek istemiyorum yani.
Peki bu bölüm ne yapacaklar?
Bu bölüm yorumlama dansı, interpretive dance ama bence bok gibi bölümdü. Çok sıkıldım.
Ben de inanılmaz saçma bir bölümdü. Başkalarıyla belki daha güzel yapılabilirdi ama ne yazık ki iyi kotaramadılar demek istiyorum. Lydia'nın gidişi ve aynaya yazdığı herkesi kucaklayıcı mesajın ardından hepsi duygusallaştılar. Hatta hafiften bir Miss Congeniality muhabbeti döndü. Benim adayım hala kendisi. Sen hala Lucky'yi anladığım kadarıyla aday gösteriyorsun.
Hiçbirini aday göstermiyorum ama mantığım Lucky'ye verecekler diye söylüyorum.
Hı hı.
Yoksa hiçbiri umurumda değil yani. Ben kendim almayı tercih ederim.
<laughs>
<laughs>
3 zaferi olan tek kız olan Onya, kızları kim gitsin sorusuna samimi yanıt vermemekle suçladı. Verilen yanıt en zayıf kişinin ismi olmalıydı diyor da sen ağzını açıp Lana diyemedin be güzelim, onu ne yapacağız? <laughs> Bir kendine bak önce yani demek istiyorum.
Burada katılmıyorum. Kişisel yorumlama yani, evet. Bu akşam kim gitmeli? Yani ben ister kendim sevmediğim bir hani bu gitsin çünkü nefret ediyorum.
Hı hı.
Tam bir kahpe köpek diyebilirim.
Hı hı.
En zayıf halka diyebilirim. Güçlü diyebilirim. Bu benim yorumum yani kimse karışabileceğini düşünmüyorum o yüzden.
Evet, Onya orada birazcık kahramanlık yaptı kendince.
Bu arada Suzy, Lexi, Onya ve Sam hiç lip sync yapmadılar buraya dek. Yani son ikiye kalmalı lip sync'ten bahsediyorum. Oldukça güçlü bir ekip olduğunu söyleyebilir miyiz sence de bu bakımdan?
Hı hı. Yani çok güçlü diyemem. Alexi özellikle gayet vasat. Ama Onya için diyebilirim. Sonra Suzy biraz. Ama Suzy'den çok sıçmadı. Bence iyi kotardı yani.
Öte yandan Lana dışında hepsinin en az bir zaferi var. Bunu da not almak istiyorum.
Evet.
Şaka maka bu karıyı da son 6'ya <laughs> ittirdiler yani. Neyse. Yeni güne <laughs> yani evet, yeni güne geldiğimizde Ru kendilerini en iyi anladıklarını düşündükleri kişilerle çift olmalarını istedi.
Her sezon oluyor.
Jewel Suzy, Lana Sam ve Lexi Onya oldular. Sam, Lexi beni neden seçmedi diye hafiften sızlandı. Üzüm üzüme baka baka demek istiyorum burada. <laughs> Lexi'nin örnek oluşları.
Hı hı.
Ben bu ikisinin kanka olduklarını bilmiyordum bu arada. İlginç geldi o yüzden bu yaklaşım bana. Lexi ise iyi bir yarışmacıya yanaşarak kazanma peşinde.
Tamam.
O yüzden de Onya'yı hedefe aldı. Tabii daha bunun sadece mini görev olduğunu bilmiyor. Ne var ki biz de ana görevde de Jewels'ın eşleşmeden sorumlu olduğunu bilmiyoruz. Mini görev, çiftler halinde birbirlerinin drag biyografilerindekileri boşlukları dolduracaklar.
Hı hı.
Yani bir nevi aslında bu bir reading görevi gibi oldu. Nasıl buldun? Hatırlıyor musun?
Reading değil yani. Reading'le alakası yok.
Bir nevi diyorum, hani böyle birbirlerinin biyografilerini yazdılar ya. Örneğin Jewels'ın Suzy biyografisi Ru gibi olmasa da ben buna çok güldüm.
Ha.
Ronald McDonald ve bakması zor bir şey yaratıyorum demesi bayağı komikti onun adına. Onu demek istedim.
Anladım.
Nasıl buldun?
Güzeldi, değişikti. Ben bir şey yani benzetemedim diyeceğim ama bunu kötü olarak demiyorum tabii ki. Hani izlemediğimiz bir şeydi. O yüzden hoş bir fikir.
Hı hı.
Güzeldi ama Lexi gerçekten ay, böyle O'Hara gibiyim.
<laughs>
On my last nerve diyordu ya hani şey için, Willam için direkt o yani. Böyle artık siktir ol git ya. Siktir git diyeceğim de bu bölümden sonra asla gitmeyecek yani. İlk ikiye bile kalır, tacı bile alabilir bu saatten sonra her şey yapar yani.
Ya evet, Lexi'nin Onya biyografisi Lexi'nin komik olmaktan ne kadar uzak olduğunu bir kez daha gösterdi bence.
Yani çok şey böyle komik olduğunu sanıyor ama çok sevimsiz oluyor yani.
Alakası yoktu. Ru bile gülmedi.
Hiç hoşlanmıyorum.
Benim buradaki favorim Jewels'dı kesinlikle. Cerebral şakası da güzeldi. Ross görevine gönderme yaptı. Kazanıcı bence çok barizdi. Suzy pek bir şey yapmadı. Jewels'ın boşluklarına neredeyse sadece Fierce yazmış. Sam de Lana için benzer bir yaklaşım sergilemiş. İkinci en iyi de buydu bence. İşte özellikle de dolaba kapanıp uçurumdan atlamaya hazır ayak parmaklarımı emerim şakası <laughs> güzeldi.
Hmm.
Lana Sam'den çok Joella'ya laf soktu. Onya'nın da Lexi biyografisine Ru çok güldü ama benim aklım hala Jewels'daydı ve kazanan tabii ki Jewels oldu. Zaten önceki bölümün sonunda da onun sıralama yapacağını göstermişlerdi hatırlarsan. Ama bu defa ortalık çok karışmayacak gibi.
Hı hı.
Ve ana görev Charisma, Uniqueness, Nerve and Talent Monologues bu kez kendilerini anlatacaklar. Senin de dediğin gibi dans eşliğinde balemsi bir şey yapıldı orada ama gerçekten <laughs> yani çok saçmaydı, ilginçti. Geleceğiz oraya. Bruno'nun pembe ve tüylü kutusundan sufleler seçtiler. Bunlar da monologların temaları oldu. Jewels'a Out of this World yani fantastik geldi. Suzy zor biçimde öğrendim yani didaktik olacak. Lana'ya kayıp geldi, sonu bilinmeyen bir konu. Sam'in konusu tetikleyici, Lexi'nin karma, Onya'nın ise takıntı oldu. Bunları çiftlerden biri anlatırken diğeri dans ile sergileyecek. Yine oldukça ilginç bir fikir. Güzel kotarılsa çok güzel bir şey olabilir ama bakalım kotarabilmişler mi? Çiftleri de Jewels eşleştirecek.
Hı hı.
Jewels ve Suzy yeni en iyi arkadaşlar. Daha ilk haftadan kazanmaya oynadıkları lip sync'te enerjileri tutmuş. Çocukluk anıları üzerine yoğunlaşacak bunlar. Bu noktada Lana'nın dindar bir aileden geldiğini ve 7 kardeşi olduğunu öğreniyoruz. Türkiye'de yaşasa <laughs> Erzurumlu AKP'li bir ailesi olurdu kesinlikle. <laughs> Yani anlattıkları kadarıyla. Sam ise Lana'nın özgüvenle ilgili yaşadığı sıkıntıların bu hafta performanslarını etkilemesinden çekiniyor.
Hı hı.
Lexi fazla dramatik bir şeyler anlatmak istemediğini söyledi. Onya ise spiritüel veganlık diye bir şey anlattı. Yedik mi yemedik. Çok saçmaydı gerçekten. Bu kadar uydurma bir şey az gördüm diyeceğim. Lexi ise tabii ki kafasındaki seslere daldı. Ne yapacağını bilmiyor ve Onya'yı seçtiği için pişman olmuşa benziyor. Bakalım son pişmanlık fayda edecek mi göreceğiz. Sen olsan hangi temayı seçerdin bunlardan?
Bilmiyorum ki. Ya böyle bir şey yapmak istemezdim çünkü bir şeyler yapmam lazım.
<laughs>
<laughs> O yüzden ben almayayım canım, ben izleyiciyim.
Bunu duyduğum anda <laughs> siktirip giderdim şeklinde bir yaklaşımla.
Direkt ben şey gibi. Heidi N Closet gibi. Yani artık bu şartlar altında kalmak istemiyorum diye çeker giderdim.
Peki bir soru daha sana. Biyografi anlamında yaşamının hangi bölümünü öne çıkarıp anlatırdın burada böyle bir şey anlatacak olsan? Silah zoruyla anlattırdılar diyelim. Ne yapardın?
Aa,
2005 doğumlu bir kardeşimiz olarak sen.
yani yurt dışı macera kısmını anlatabilirim ama bence benim kendi ailemle alakalı. Ben doğmadan önce olan şeyleri anlatmayı tercih ederim çünkü çok yani.
Aa.
Hı hı. Yani ben yokum ama öyle bir şey kabul olursa onu tercih ederim ama benim yani çok wow ekstrem şeyim yok yani baktığında.
Hı hı. Çok güzel.
Standart hani herkesin, her topun <laughs> yaptığı şeyler var.
<laughs> Lubu'nun falan.
Ben de öyle düşünüyorum kendi adıma.
Yani.
Kendi adıma en zirvede olduğum dönemi seçecek olsaydım 2010'ların sonu, 2017 özellikle benim için çok farklı bir geçiş dönemiydi. Orayı seçebilirdim. Her anlamdan bir farklıydı.
Aa yok kız. Şeyi anlatabilirim. Son 4 ayım bayağı dramatik gelişti. O yüzden olabilir, evet. Hiç beklemediğim şeyler yaşadım hayatımda.
Yapalım mı ya? Bunu bir prodüksiyona dökelim mi acaba seninle, sen ve ben? <laughs> Sen beni anlat, ben seni.
Ama ben Rose Matthews oynamıyorsa ben asla yapmıyorum.
<laughs> Jewels bu kez de hazırladığı sırayla herkesi yine bozguna uğratmayı planlıyor. İlk çıkıp işlerini bitirelim, hatta senden sonra yine Lexi çıksın diyor. Bence oyunu öğrenmiş. Suzy'ye dedi tabii bunu. Suzy de ne istiyorlarsa tersini yapalım diyerek yangına körükle gitti. Ve sıralama Suzy birinci sırada, sonra Jewels, sonra Onya, sonra Lexi, sonra sen ve en sonunda Lana biçiminde oldu. Böylece Jewels diğerlerine değil, bir önceki görevde sıra yüzünden kendisi ateş altına girerken kendini güvenli sularda bulan Suzy'ye kazık atmış oldu aslında. Hani ilk çıkacak. Ama burada şöyle de bir şey var. İlk çıkanın ne yaptığı çok da önemli değil çünkü çift halinde çıkıyorsunuz. İlk anlatan Suzy ama ilk onu dans eden sensin yani. O bakımdan bakalım neler olacak. Provalarda dikkatini çekti mi bilmiyorum. Çiftlerde hep bir kişinin sıçma olasılığı üzerinde duruldu. Suzy'nin dansı çok ciddiye alması, Lana'nın kazuletliği gibi. Bu noktada kimin iyi yapıp kimin sıçacağını düşündün. Hatırlıyor musun? Burada bu iyi yapar.
Yani ben provayı çok ciddiye almıyorum. Çünkü hep bir yanıltma, bir şaşırtma şey oluyor. Sonra aslında hızlı hızlı geçiyorum. Ben bu bölümü çok hızlı geçtim. Özellikle Workroom'daki şeyleri izlemedim. Bu Lana bir şeyler anlattı. Yine Hristiyanlık, gaylik falan dedim. Ay dinleyeceğim. Sonra Lexi bir şeyler anlattı galiba. Suzy anlattı. Emin değilim. Birileri anlattı da ben direkt fast forward dedim, hani sahneye geliyorum. Geçtim.
Ya pek bir şey olmadı zaten.
<laughs>
Çok da kaybın yok bence. Suzy ve Sam'in ailelerinde alkolizm olduğunu, Lana'nın ise kilisede praise dediğimiz gospel şarkıları bu görevdekine benzer danslarla eşlik ettiği bir performans geçmişi olduğunu öğrendik. Ben de sana katılıyorum bu arada. Nedendir bilmem ama bu noktaya dek bölüm Lana'nın bölümü olacak ve gitmeden sonunda şeytanın bacağını kıracak gibi geldi bana. Neden bilmiyorum, bak parmağımın üzerine basamıyorum ama öyle bir hava sezdim. Ya da öyle gibi gösterip yollayacaklar, göreceğiz diye not aldım bu noktada.
Ay. Yok canım. O kadar Pollyanna değilim yani.
<laughs>
Lana'nın gideceği finalde olmayacağı bariz belliydi yani ilk bölümden beri. O yüzden çok şey değil. Sıkıntı yok.
Evet, umuyorum ki öyle olmuştur diyelim bu noktada, bilmiyormuş gibi davranıp. Ve ana sahneye geldiğimizde Ru'nun tüm vücudunu kapatan parıltılı mor lacivert giysisi ve turuncu afrosu ilginç bir kontrast oluşturdu. Ru bayağı bir <laughs> radikal takılmaya başladı bu ara sahneye çıkarken.
Evet. Benim hoşuma gidiyor Ru'nun bu halleri ama yani bodysuit yani baktığında.
Güzeldi, güzeldi.
Hani bunu korudu biri giyse yapar Michelle.
Evet, kapalı, tamamen kapalı. Evet, kesinlikle. TS de gitgide Işın Karaca'ya benziyor ha. <laughs>
TS'i ben hiç ciddiye almıyorum, o yüzden ilgilenmiyorum. Yani jüri üyeleri bilmiyorum, bana çok sıkıcı geliyor. Bir özellikleri yok. Yani jüri okey. Bana ne, ne giymiş, ne takmış, çok hiç umurumda değil yani.
Konuk jüri Jerrod Carmichael'dı, komedyen ve aktör. Böyle böyle işte yeni yeni insanlar tanıyoruz. Böyle genç yeni insanları tanıyoruz. Hiç tanıdığım bir insan değil çünkü. Hiç biliyor muydun sen bu vatandaşı daha önce?
Ay onu öyle ayol dedim yani görünce, bu kim yani? Şey, D-list.
<laughs> Kesinlikle Z-list.
Kim yani bu abi?
Şimdi
Senin ne işin var? Hangi şeyde geliyorsun? Böyle abuk sabuk bir şeyler. Bir de yorum yapıyor. Vermişler eline kağıt. Al bacım bunları söyle diyor. O da okumaya çalışıyor bir yandan çaktırmadan. Ama Anadolu çocuğu yemez.
kesinlikle. Yani yüksek olasılıkla lokal, yerel bir ünlü. Amerika'da çok tanınıyor havalarında ama baktığımızda zannetmiyorum. Yani kesinlikle Z-list, katılıyorum sana. Gelelim monologlara, inanılmaz eğlenceli monologlarımıza <laughs> gelecek olursak. Nasıl buldun bu kısmı? Suzy ve Jewels'la başlayalım.
Suzy'nin hikayesini çok beğendim. Jules'un dansını da beğendim. Bu kadar. <laughs>
Ben ikisinin de hikaye anlatımlarını beğendim ama danslarda ne kadar iyi anlattılar birbirlerinin hikayelerini kuşkuluyum açıkçası. Anlatımlara daha çok odaklandım ve Onya'nın da dediği gibi biraz sıkıldım bu noktada. Doğruya doğru yani. Gelelim senin favorine, Lexi'yi nasıl buldun? <laughs> Pek çok dinleyicimizin
Ay Lexi o neydi? Şebek gibi. Ay gerçekten gece rüyama girer korkarım yani.
<laughs>
Gulyabani gibi.
işte bu. Pek çok dinleyicimizin senin Lexi ile ilgili yorumların için dinlediğini <laughs> duydum ben bu arada. O yüzden açık mikrofon canım, buyur.
Böyle karanlıkta görsem Ayşen Gruda gibi sağır olurum. Sağır, ne dilsiz oluyordu değil mi? Sağır olmuyordu pardon.
Gulyabani, gulyabani diye.
Böyle <laughs> böyle böyle diye.
<laughs>
<laughs> Yani hikayesinde ne anlattı? Tam güzel bir şey, translık falan filan, hani zor bir travma falan filan. Ona bir şey demiyorum ama biraz sıktı beni. Oyun hikayesi daha iyiydi ama yani tamam drag hale getirildiğinde yani sürekli kaçıncı sıçmalı, osurmalı, işemeli şaka dinleyeceğiz. Yani. Hani bence bu bölüm daha içten gelen, daha yani ciddi olması şart değil ama içten gelen bir şey anlatmaları daha iyi. Yani osuruk muhabbetini dinlemek istemiyorum. İşte yok sıçmam gerekiyordu da işte yok vegan oldum da yok sonra tavuk yedim de. Tamam komikti ama boku çıktı yani.
Lexi dramatikti ama neyine bu kadar anırdılar anlamıyorum gerçekten. Falan diye böyle.
İşte prodüksiyon gülü olmak böyle bir şey yani. Gülben Ergen gibi bana asla şey olmaz.
<laughs> Onya'nın hikayesinin saçmalığına hiç girmiyorum gerçekten. Onya Lexi'nin hikayesini daha iyi sergiledi ama gülmeli miyim? Ağlamalı mıyım? Ders mi almalıyım? Yani ben bu görevi genel olarak biraz zayıf buldum. Onu söylemeliyim. İzleyiciler olsaydı belki hani oradan aldıkları tepkiler, geri bildirimler, alkışlar falan filan belki biraz daha güçlü olurdu ama bu haliyle neden bomboş ortalık yani o da saçma olmuş. Gelelim Lana ve Sam'e.
Bunlarla ilgili bir şey diyeceğim mi?
Ay bunlar gerçekten yani diskalifiye direkt. Bu ne ayol? Bu ne yani? Çok bir şey demek istemiyorum aslında, içten gelen şeyler ama biraz sıktı beni. Ama danslar gerçekten korkunç. Hele Sam o neydi öyle ya? <laughs> O neydi yani?
<laughs> Seksek oynar gibi.
<laughs> İlk kez böyle ilkokul müsamesine çıkan 3. sınıf kızı gibi. <laughs> Bir dans da edemiyor böyle yani dokunsan ağlayacak böyle. Bu repliği unutmamalıyım kafasında kurmuş. O şekildeydi yani, çok komik.
Evet. Onlar için diyebileceğim pek bir şey yok. Ne dendiyse onu yaptılar. Lana omzundaki izin neden oluştuğunu anlatsaydı ya mesela, ben o ize takılıyorum her seferinde Lana'nın omzunu gördüğümde. Bilmiyorum daha önce söylendi mi ama ben kaçırmış olabilirim. Hep aynı hikayeler. Çok zorbalandım, kendimi gizledim, drag yaşamımı kurtardı. 750 kez dinledik zaten bunları, yeter. Güzel de değildi açıkçası yaptıkları şey. Biz podyum temasına gelelim.
Hı?
Asıl bizi <laughs> ilgilendiren kısım en çirkin giysi sezon 7'de yapılmıştı hatırlarsan. Cidden tema kalmamış diye düşündüm. İşte 10.
Evet.
senesi şerefineymiş efendim falan filan dediler.
Hı.
Yani ilginç, evet, yine çok çirkin şeyler gördük ama nasıl öldüm teması olsaydı örneğin yine 7.
Ay.
sezondan daha güzel olabilirdi. Oyunu daha çok seviyordum ama yine de eğlenceliydi.
Hı hı.
Suzy ile başladık. Ezilmiş bir yılbaşı ağacı olarak geldi. <laughs> Cidden çok kötüydü.
Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yani başarılı o açıdan. Ama rezalet bir kıyafet.
Evet.
Öyle peruk kusmuk gibi.
<laughs>
Ay. Allah'ım bu arada şeylere laf etmedim.
Renklerin uyumsuzluğu.
O dans ederken giydikleri bok neydi? Sıçmık. Kusmuk yani tarif edemiyorum.
<laughs>
Hani sıçmıktan da rezil kıyafetler. Onları yani eve gidince yakmalılar. Böyle küllerini de artık denize mi atıyorlar, uzay boşluğuna mı yolluyorlar? Dünyada kalmaması gereken madde, materyal yani onlar. Hiç görmek istemiyorum hayatım sonuna kadar.
<laughs> Rahat olmak için işte böyle dans ederken canım, o yüzden.
<laughs> Ay yok bacım, ben öyle rahat olmak istemiyorum.
<laughs>
Teşekkürler.
Suzy gerçekten kötüydü bu arada. Renklerin uyumsuzluğu, alacalılık, bulacalılık, rezalet silüet falan derken isteneni vermiş. Bravo, bu bakımdan iyi bir kostüm ortaya koymuş. Jewels'a gelelim. Annesinin 80'lerdeki mezuniyet balosuna öykünmüş. Bu o kadar çirkin değildi. Çirkinliği makyaj, saç ve sanırım dişlerle vermeye çalışmış.
Ay saçmalama ya.
Bu sadece demodeydi. Şimdi zaten jüri yorumlarında da söyleyecekler aynısını. Bu kıyafetler gerçekten giyildi <laughs> zamanında.
Asla katılmıyorum.
Canım senin zamanında tabii yoktu böyle şeyler. Sen 2005 doğumlusun. O yüzden anlamıyorsun.
2000'ler modası daha kötü bir şey değil mi yani?
<laughs>
Şu an bakıyorum böyle düşük bel, o Tarkan'ın falan saçları. Ah şimdi Apache işiymiş. Ay rezalet. Çok kötü 2000'lerde. O yüzden bu da gayet berbat bir kıyafet. Yani güzel falan diye kakalamaya çalıştılar ama yemezler bacım yani. Şimdi asıl güzel olan ve seçemediklerine kıyafete geleceğim şimdi söyleyeceğim.
Güzel değildi canım. Güzel değildi yani kesinlikle. Güzel olan başkasıydı. Bence aynı şeyden bahsediyoruz. Onya'ya gelelim. Hindi olmuş bu da. Bizim ülkemize gönderme <laughs> yaparcasına.
<laughs> Yani çirkin evet ama bir yandan da komik. Bu elbise değil, bildiğin kostüm çünkü. Tema bence bu değildi ya.
Evet, Party
Kötü bir hindi kostümü değildi yani. Hani iyi bir hindi <laughs> kostümüydü. Evet, Party City.
Party City. Biraz Kennedy şeyi gibi işte bu Crystallized Chicken olmuştu ya <laughs> onun farklı hindi versiyonu.
Evet. Evet.
Şey herhalde Thanksgiving falansa bilemiyorum.
<laughs> Mesela Lexi hakkını vermiş. Bu kadar tülün bir araya gelip güzel olması olanaksız. İzlerken burnuma giysinin kokusu geldi. Yani o kadar kötüydü.
Şey değil mi? Bence bu çok güzel bir kıyafet. Bu çirkin değil. Bak saç çok iyi. Makyaj da güzel. Yani tül yapmışlardı galiba 13.
Evet, evet. Onlar güzeldi.
sezon emin değilim artık. Her şeyi karıştırıyorum ben yaşlandım. Bu kıyafet orada giyse aa ilginçmiş derim yani çok kötü gelmedi.
17 sezon oldu normal.
Gözüme güzel geldi. Lex'in en beğendiğim kıyafeti bu olabilir yani. Kimse kusura bakmasın.
Yani o kadar değil de göğüsten üstü güzeldi. <laughs> Evet. Saç ve makyaj falan katılıyorum sana. Onlar iyiydi. İstesem de çirkin olamıyorum şekerim demek mi istedi nedir artık bilmiyorum ama.
Ay yok canım. O çirkin halleri de geçen hafta gördük yani.
<laughs> Gelelim Sam'e. Çirkin değil groteskti bence bu. Nasıl öldüm teması olsa sırıtmazdı. Hatta bence gayet estetikti bile Sam.
Yok. Estetik değil ama bu sene gitmemiş. Sam de çirkin durmuş ama bunu başka bir yere gitse güzel olur.
Evet.
Alternatif Queen'lerde. Ama bu ya kıyafette bir sıkıntı var. Tam emin olamadım. Aşırı fake durması mı kanların, damarların? Belki o ayakkabı rahatsız etmiş olabilir beni. Emin değilim yani bu tema çok daha güzel yapıldı daha önce. O yüzden çirkin demek istemiyorum ama başarısız diyorum.
Bence de.
Hani tema başarısız. Yani kan teması başarısız.
Evet. Ve son olarak Lana kendinin 13. sezondaki giysisini taklit etmiş. Daha önce Naomi olmuştu. Lux'ın peruğunu kullanmıştı. Birinde Little Bo Peep olmuştu falan filan. Hep birileri oluyor gibi Lana, farkında mısın?
Hı hı.
Orijinallik sıfır ama çirkin mi? Evet, çirkin.
Yani esniyorum sadece bunu görünce zaten.
<laughs>
Çirkin yani evet. Başarılı oldu. <laughs>
Jüri yorumlarına gelecek olursak Suzy'nin hikayesi beğenildi ancak dansı beğenilmedi. Fazla ciddi bulundu. Daha çok yüz ifadesi ve drag görmek istemişler efendim. Giysisine de jüri abi yetimhanede Noel benzetmesini yaptı. Çirkin ve üzücüydü dedi. Yani amaç da bu olduğuna göre demek ki iyi bir iş çıkarmış diyebiliriz yeniden. Jewels'ın da hikayesi beğenildi. Ancak anlatımında biraz takılmış. Burada da drag eksik bulundu. Ama dansı beğenildi. Giyside de benim dediğim gibi çirkin değil 80'ler dedi Michelle. Michelle'in tabii gençlik zamanları. O yüzden bunları giydik dedi hatta.
Michelle neler neler giydiği için o yüzden ona güzel gelmiş olabilir.
TS güzel göründüğünü söyledi. Jüri abi ise baloda eşim olsan seni geri çevirmezdim dedi.
Belki geri çevirirdim git yani aynaya bak. <laughs>
Onya'nın hem hikayesi hem de anlatımı takdir topladı. Dansta da Lexi'nin öyküsünü yaşama geçirmiş efendim. Giysisinin de sadece çirkinliği değil, hikayesindeki tavuk kanadının da devamı olması övüldü. Peki. Lexi'nin hikayesindeki kimi kısımlar övülürken en iyi dansı onun ettiği söylendi. Buyurun efendim. <laughs> Abartın yani. Ancak TS karma temasını duyamadığını söyledi ki doğru. Karma ile ilgili bir şey yoktu. Elbisesinin çirkinliği de övüldü. Ru sanki ikinci el dükkanı patlamış gibi dedi. TS de trans hikayesini anlatmasını özel olarak takdir etti. Yani zaten ne bekliyorduk ki Lexi'den?
Şunu eklemek istiyorum. O Lexi'nin iyi yorumlar alırken hali neydi? Yani hiç iltifat duymamış herhalde. Dedim yazık ya. Gerçekten kız ilk kez duyuyor. Söylememiş bunu. Üzüldüm. Yani o neydi? O nasıl bir özgüvensizlik ya?
Olabilir.
Bir yarışmaya gelmişsin. Bir kendinden emin ol. Hani bir o kadar da abartma yani. Böyle dünyanın asla duyamayacağın bir şey gibi davranmana gerek yok ya.
Herhalde eleştirilere bayağı bir hasret kaldı. O yüzden iyi eleştirilere, yani güzel yorumlara bir şeyler gelince tutamadı kendisini. Sam'in hikayesi tatlı bulundu ama komik bulunmadı. Dansta da aynı eleştiri geldi. Daha çok şapşal hallere düşmeliymiş. Bundan korkmamalıymış. Görünümüne de Michelle yine bana katılıp bu çirkinin tam tersi dedi. Ru da ona katıldı. Ve son olarak Lana'nın öyküsünü jüri abi kendine yakın buldu ancak Michelle anlatımını beğenmedi. Sadece sözleri söylüyormuş gibiydin dedi. Ru ise acele ettiğini söyledi. Katılıyorum. TS ise Sam'in öyküsünü kendininkinden daha iyi anlattığını öne sürdü. Giysisine ise sadece çirkin demekle yetinip kendinin giysisi olduğunun daha çok altını çizdiler sanki. Ru da yine aynen benim dediğimi dedi ve orijinallik bulamadığını söyledi. Lana'da zaten orijinal herhangi bir kemik yok vücudunda. Kendisiyle ilgili tek orijinal şey omzundaki yara izi, işte onun da ne olduğunu ben bilmiyorum. Ve kazanan Lexi ve Onya oldular birlikte. Ben bu kadar övgüden sonra sadece Lexi'ye verirler diyordum açıkçası. Ve Onya'ya dördüncü zaferini bu kadar arka arkaya vereceklerini de düşünmedim. Bir de trans öyküsü falan anlattı ya. Bayağı puan topladı. O yüzden Lexi alır diyordum ama birlikte aldılar. Şaşırdın mı sen bu sonuca?
Şaşırmadım ama ben illa birine vermem gerekiyorsa, bu bölüm kimseye vermezdim belki ama illa birine vermem gerekiyorsa Onya'ya verirdim. Hani okey, her ne kadar bayat bir hikaye olsa da komikti.
Hı hı.
Dansı da güzel yaptı. Hani iki açıdan artı puan aldı bence. Hani Lexi dansı okey, iyiydi. O Gulyabani şeyini bence çok güzel verdi. Ama <laughs> Sam ve öbürü neydi Lana?
Hı hı.
İkisi harici de diğerlerinin hepsi bir şeye eksikti yani. Ya dansıydı ya da hikayesiydi. O yüzden Onya ikisini de ortalama üstü yaptı diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ben de katılıyorum sana. Kimin kazanacağından emin değildim ama kimin sonda olacağı bence çok açıktı. Lana ve Sam oldular. Son ikiye kalanlar. Lip Sync şarkımız ise Dua Lipa'dan Illusion oldu. Son albümünden Duacığımın. Nasıl buldun Lip Sync'i?
Ya bence Lana'nın en iyi lip sync ve bence lip sync'i o kazandı. Kesinlikle Sam'i hiç beğenmedim.
Evet.
Of, o Sam ne öyle?
İlginç bir şekilde evet.
Nasıl pageant o kadar kazanmış etmiş, övünüyor o performansla? Pardon da yani o ne? Yani kesinlikle vasat yani.
Evet.
Sam artık kesinlikle final, yani finalist olarak görüyorum ama top 2 falan değil yani, o haliyle biraz zor o performansla. Yani acilen
Evet, hayal kırıklığına uğrattı. Sıradan bir lip sync'idi bence. Görmediğimiz bir şey görmedik. Akılda kalan tek şey aynı anda yaptıkları Death Drop idi ki bu da 70 kez izledik bunu. Söylemeye utanıyorum ama sana katılıyorum. Bence Lana daha iyiydi. Ve ben ha dedim Lana kazandı ama artık Lana'dan sıkıldıkları için midir nedir?
Evet, artık yeter.
Yani bir halt yapmadığı için Sam kazandı. Lana'yı göndermiş oldular.
Hı hı.
Çok kısa Untucked. Muzlar, kremalar, süs şekerleri hiçbir masraftan kaçınmamışlar yapım ekibi olarak. Sam iyi yapamadığı için Lana'dan çok kendisini seçmeyen Lexi'yi suçluyor gibi. Keşke cıngar çıksaydı da Lexi biraz nasıl oluyormuş görseydi demeden edemedim. Lana demişken delüzyonlarına devam etti geçen haftadan kalan ve Suzy ile Jewels'a bu hafta takımlar halinde değerlendirilmeyeceğiz. En kötü ikinci eleştirileri ikinizden biri aldı dedi. <laughs> Burada bir Şaberno pekisi çektim ben.
<laughs>
Suzy bile şaşırdı, yuh artık dedi bu duruma. Suzy ise fazla rahat. Lip Sync şarkısını dinlemeye bile yeltenmedi hatta. Bayağı bir rahat orada. Lana ile de araları gerildi hatta. Lana bana sonda kalacaksın demek eve gideceksin demek. Sona kalırsam eve gideceğimi biliyorum diyerek biraz niyet okudu. Sonra ama tatlıya bağladılar.
Hı hı.
İstediğim dramayı alamadım bu Untucked'tan ne yazık ki. Lexi de bu hafta Suzy'den daha iyi eleştiriler aldığı için artık ona karşı daha rahat zannediyorum. O gerginlik de sona erdi. Gelecek bölüm yeniden yaratma makeover izleyeceğiz.
Ay.
Sevdiklerini drag'e sokacaklar. All Stars 4'ten bu fikirde.
Ben çok sıkıldım. Şimdiden sıkıldım yani fikirden gerçekten.
<laughs>
Yani şu annesi babası bilmem nesi geliyor. Uf tamam. İyi hoş çok güzel ama ya çok gereksiz Emmy'ye oynuyorlar ve ben yemiyorum böyle vasat bayat.
Tabii tabii. Oldukça duygusal anlar bizi bekliyor.
Çok tribüne oynamak. Daha organik gelişen şeyleri seviyorum yani. Makeover'lar güzel, hani hetero erkekleri yapmaları daha iyiydi eski sezonlardaki gibi. Onları tercih ederim. Hani <laughs> erkeklerin işte kendilerini sorgulaması daha çok hoşuma gidiyor. 6. sezon hariç. O şekilde.
Yürüyemiyorlar falan ya böyle podyumda. Evet, güzel oluyor öyle olduğu zaman. Katılıyorum sana kesinlikle. Ayrıca çok sevdiğim Grace and Frankie'nin oyuncularından June Diane Raphael geliyor sanırım jüriye. Güzel olacak bence. Bir şans vermek lazım. Biz de burada olacağız diyorum efendim. Ve bu bölümlükte bizden bu kadar. Bizleri izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Bizleri izlemeye ve dinlemeye devam edin.
Bizlere dragracegünlükleri@gmail.com e-posta adresinden, Drag Race Günlükleri YouTube kanalından, drag.race.günlükleri Instagram hesabından ve Drag Race Günlük Twitter hesabından ulaşabilirsiniz efendim. Abone olmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayınız ve arkadaşlarınıza da bizi önermeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.